Soru, Şampiyonlar Ligi logosundaki 8 yıldızdan biri Galatasaray'ı mı temsil ediyor? Cevap ne yazık ki hayır. Ama durun, kimse sevinmesin. Galatasaray dolaylı yoldan bu işin içinde, öyle ki 1993 yılında eski adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası olan Şampiyonlar Ligi yeni formatıyla oynanmaya başlamış ve şampiyonaya güzel bir reklam düşünülmüştür. Bu reklam Avrupa kıtası haritasının üstünde Şampiyonlar Ligi'nde son 8'e kalan takımların şehirlerini temsil eden yıldızların o şehirden kalkarak Şampiyonlar Ligi logosunu oluşturmasıdır. Hatta reklam ajansı kolaylık olsun diye o senenin favori takımı Manchester United'in yıldızını Londra'ya eklemiştir. Ama Şampiyonlar Ligi'ne Zaza dayının kırmızı torosu gibi giren Galatasaray 4. turda Manchester United'i iki maçta da malamat ederek elediği için Manchester United reklamdan çıkarılmış ve Yıldız İstanbul'a, Galatasaray'ın şehrine eklenmiştir. İşte o reklam.